Bakır goleme eziyet çektirme fabrikası yapacağım. Ama Apple kalemle bakalım kaç dakika sürecek ve sonunda kaç dakika sürdüğünü de size söyleyeceğim. O zaman başlayalım.
Oh ve evet arkadaşlar. Bitti. Ve bu tam tamına 14 dakika sürdü. Sadece bu kadar küçük ya, 14 dakika sürdü. Yani Apple kalemle çok zor. Apple kalemle daha çok yapmamı istiyorsanız bu videoya like atın ve kanalıma abone olun.